Yörük. Evlat. Keşke.
Konuşmayacaksın tabii komutanım. Kopuz Baba konuşmaz komutanım. Konuşmaz. Düşmana askeri sır vermenin cezası kurşuna dizilmektir komutanım. Vatan sağ olsun komutanım. Sizinle omuz omuza savaşmak benim için şereftir komutanım.
Evlat.
Vatan sağ olsun. Türk'ün özü var olsun.
Önce beni öldür. Ben onun komutanıyım. Önce beni öldür. Hiç olmazsa bu kadar bile şerefin yok mu? Önce beni öldür. Önce ben. Konuşmayı reddediyorsan yas tutmaya da razı olacaksın albay.
Yapma komutanım. Yörük. <laughs> Şu tipe bak komutanım. Bunun her yeri cehennem olsa ne olur ya. <laughs> Aksakallı tarihe selam söyleyin lan. Yörük Haydar ölüme gülerek gitti deyin. Kahpe düşmanın yüzüne tükürerek gitti deyin. Türk çocukları bilecek. Yörük Haydar kavanoz dipli dünyaya kurt gibi geldi. Kurt gibi gitti lan!
Türk askeri, sizin burada ne işiniz var? Burada olmanız yasak. Hemen geri dönün.
Askerlerimiz bu bölgede alıkonuldu. Onları almaya geldik. Çekilin, devam edelim.
Hemen geri dönün. Derhal. Ya hemen geri dönersiniz ya da resmi birimlere bilgi geçerim. Sonuçlarına katlanırsınız.
Biz buradan geçeceğiz ve komutanlarımızı alacağız. Anladın mı?
Burada bulunamazsınız. Türk askerinin bu bölgede bulunması yasak.
Öyle mi?
Sizi bir kez daha ikaz etmeyeceğim.
Senin o parmağını ben. Ah ah.
Hemen çıkın buradan.
Peki sizin ne işiniz var burada? Burası rejim bölgesi değil mi?
Biz askeriz.
Biz de Çin Seddi'nden Viyana'ya kadar Turan ordusuyuz.
Bu da sana kapak olsun.
Aynen.
Babur.
He.
Ben acayip gaza geldim ha.
Vallahi Candaş ben de acayip gaza geldim. Oğlum böyle canım action istiyor, action action.
Biz bir yere gitmiyoruz. Yolumuza devam edeceğiz.
Ama
Ama sana 3 tane seçenek sunabilirim. Bak bir, eğer siz giderseniz biz de gideriz. Kendi yolumuza devam ederiz. İki, siz kalırsanız biz de kalırız. Üç, çatışırsanız çatışırız.
Ama siz ölürsünüz. Anlamadı galiba beni. Bir de İngilizce mi konuşsam ben?
Buyurun komutanım.
İngilizcesini de söylüyor.
Bir deneyeyim. Şimdi sen beni anlamadın galiba. Bir de sizin dilinizde anlatayım. I give you three choices. One, if you wanna get out, we'll get out too. Two, if you wanna stay, we'll stay too. Three, if you wanna clash, we will clash. But you will die anyway. Do you understand now? Kılıç, çok geciktik. Hadi acele ediyoruz, haydi.
Yüzbaşı Bozok'u bir kez daha ara bakayım kızım.
Hemen komutanım.
Of. O çocuk orada tek başına ya. Tek başına.
Komutanım açmıyor.
Allah kahretsin. Kılıç Timini hemen ara bakayım. Ne kadar mesafeleri kalmış.
Emredersiniz komutanım.
Astsubay İlhan Yazır. Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Kılıç.
Kutalmış Paşa komutanım.
Üsteğmen Batur Gökbudak emredin komutanım.
Üsteğmenim, konumunuz nedir?
Komutanım yolda küçük bir engelle karşılaştık ama devam ediyoruz. Bu verilen koordinata yaklaşık 50 dakika mesafedeyiz.
Yüzbaşı Bozok, Kopuz Albay ve Haydar Yüzbaşı'nın tutulduğu kampa ulaştı. Ve tek başına harekete geçti. Üçünün de hayati tehlikesi var. Gerekiyorsa uçun evlat. Ne yapın edin onlara ulaşın.
Emredersiniz komutanım. Kılıç, düşündüğüm gibi Kağan Yüzbaşı tek başına olaya dalmış. Yani bizim bir an önce yetişmemiz lazım. Uçuyoruz. Anlaşıldı mı? Haydi bakalım.
İnşallah geç kalmayız komutanım.
İnşallah Teğmenim, inşallah. Haydi Kılıç.
Ey darda kalanın yoldaşı, niyet edenin sırdaşı Allah. Sağ gözümüzde adı Görklü Muhammed, sol gözümüzde Zülfikar'ı kuşanan Ali. Senin adını göğsünde taşıyan Türkoğlu'nu yüzüstü bırakma. Senden Atam Mete'nin bilgeliğini, Alparslan'ın dileğini, Fatih'in yüreğini isterim. Bana Yunus'un gören gözünü, Yesevi'nin kayaları delen bakışını, Dedem Korkut'un 1000 yıl süren soluğunu ver. Gözümü şaşırtma, elimi titretme. Bana başkomutanım Sarı Başbuğ'un isabetini, ferasetini, metanetini ver.
Bismillah. Ne oluyor?
Ah, kulağım gitti.
Kim bu? Bakın o tarafa hemen.
Komutanım, kurt sürüye indi. Yemin ederim kurt sürüye indi komutanım. Bu eğer bizim deli Bozok değilse ben de koca kepenekli yörük Hasan dedemin torunu değilim.
Bu taraf!
Senin Allah'ına kurban be. Senin Allah'ına kurban.
Ateş etmeye devam! Gebertin şunu!
Bozok baba yaşlanmışsın. Çok geciktin çok.
Sen yaşlanmışsın Yörük. Çoktan kampı havaya uçurman lazımdı.
Yemin ediyorum çakal sürüsüne dalmış. Gökçe kurduma bak. Allah'ına kurban Bozok. Komutanım bu çocuk aslında yörük de kendi de farkında değil.
Belki farkındadır da bu kadar konuşmuyordur ha Haydar.
Yörük! Hadi oğlum çok yavaşsın.
Neyse komutanım <laughs> siz de uygun görürseniz şimdi bu baş parmağı sertçe bastırıp sonra yavaşça çekiyoruz oradan.
Yörük. Ne anlatıyorsun oğlum sen? Lan bütün bunları ben öğrettim size deli bozuk. Tereci yetere satıyor ya.
Komutanım benimkisi boş boğazlık işte.
Sonunda bunu kabul ettin ya. Bu da bir şey.
Gebertin şunu! Şu ikisini getirin bana çabuk! Lanet olsun!
Tamamız komutanım.
Yettik bozuk baba!
Aferin Yörük. Gözünü Kopuz babadan ayırma Yörük. Komutanı koru.
Komutanım sağınızda.
En azından bir tanesini canlı alacaksınız. Yoksa çıkmayız. Hadi! Ateşe devam. Hadi hadi. Yörük! Çabuk! Hadi! Allah kahretsin. Teslim oluyoruz, ateş etme! Komutanım iyi misiniz?
Kaan. Simon Yörü'yü götürdü.
Ne?
Haydar'ı götürdüler Kaan.
Allah kahretsin. Çakın lan hepiniz!
Yüzbaşım.
İzin var mı komutanım?
İzin senindir yüzbaşım. Ne istiyorsan yap. Hepsi senin.
Emredersiniz. Lafı hiç uzatmayacağım. Askerimizle Simon nerede?
Bilmiyoruz biz. Nereden bilelim?
Heh, bu bacak. Askerimizle Simon nerede?
Gittiği yeri bize söylemez. Bilmiyoruz biz.
İyi. Bu da omuz. Bu da kafa. Askerimizle Simon nerede?
Ben.
Kekeleme lan.
Dur, dur, dur. Tamam, söyleyeceğim.
Konuş.
Güneyde, Şam'a 50 kilometre mesafede eski bir deposu var.
Doğru söyle lan.
Yemin ederim doğruyu söylüyorum. Şam'a yakın, güvenli diye. Böyle durumlarda saklanmak için hep oraya gider.
İnşallah doğru konuşuyorsundur. Yoksa gelirim senin o pislik kafanı, beynini dağıtırım. Anladın?
Hı hı.
İyi. Komutanım ne diyorsunuz?
Elimizde şu anda bu herifin söylediklerinden başka bir şey yok yüzbaşım. Ama bu korkuyla yalan söylediğini zannetmem. Deneyeceğiz. Başka çaremiz yok.
Emredersiniz.
Komutanım, Kaan Yüzbaşı'nın temizlik günüymüş herhalde.
Evet teğmenim. İyi temizlik yapmışlar. Komutanım. Çok şükür. İyisiniz.
İyisiniz değil mi komutanım? İyisiniz.
Komutanım, iyisiniz değil mi?
Komutanım ortalığı fena dağıtmışsınız ya.
Vallahi elleriniz dert görmesin komutanım.
Komutanım, bir dahaki göreve bizi de yanınıza alırsınız herhalde artık.
Aynen komutanım. Bizi bırakmayın böyle artık.
Kurdeşen döktük vallahi komutanım yollarda.
Haydar Yüzbaşı nerede?
Yoksa arkada bir yerde ayıklamaya devam mı ediyor?
Biz de gidelim dalalım o zaman. Yani bir elimizi dokundursaydık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.